Türkiye'nin kamyonculuk tarihine göz attığımızda hangi kamyonun sizde güzel anılar bıraktığını sorsak muhtemelen bir kısım Mercedes 2521 der. Diğer bir kısım ise Cargo 2520 der. Şüphesiz ki bu iki model 90'lı yıllarda Türk kamyonculuk tarihinde adlarını altın harflerle yazdırmış ve piyasada en sık gördüğümüz modeller olmuştur. Bugünkü videomuzda bu iki efsanevi kamyonun üretim serüvenlerine kısaca göz atacak ve birbirleriyle karşılaştırma yapacağız. Bu iki efsane modelin rekabeti nasıl başladı? Hangisinin daha üstün olduğunu, hangi özellikleriyle öne çıktığını bu videomuzda bulabilirsiniz. Hadi şimdi bu heyecan dolu yolculuğa başlayalım. Türkiye'nin ağır ticari araç pazarında Ford ve Mercedes-Benz sıkı rekabet içinde olan iki önemli şirkettir. Her iki şirket de Türkiye'deki araç üretimine Türk ortaklarıyla birlikte 1960'larda girerek bu alanda faaliyet gösterip pazarı ele geçirmeyi hedeflemişlerdir. O yıllarda Ford Otosan özellikle ağır kamyon üretiminde ülkemizde başarılı işlere imza atmışken Mercedes Otomarsan otobüs segmentinde önemli başarılar elde etmiştir. Özellikle 1970'lerde ve 1980'lerde Ford Otosan'ın ürettiği D1210 model kamyonlar piyasaya hakimken Mercedes Otomarsan'ın ürettiği O302'ler en çok talep gören otobüsler olmuştur. 1980'den 1990'a kadar Ford Otosan kamyon alanında D1210'dan sonra Cargo serisiyle çıtayı daha da yükseltirken Mercedes Otomarsan O302 modelini geliştirerek Avrupa'yı tarzda 303 ve 304 gibi otobüslerle Türk pazarının tek hakimi olmuştur. Mercedes Avrupa'da kamyon üretimi konusunda uzmanlaşmış bir markaydı. 1900'lü yılların başından itibaren ağır ticari yük taşımacılığına uygun kamyonlar üretmiş ve bu alanda başarı elde ederek önemli satış rakamlarına ulaşmıştır. Türkiye'de otobüs üretimi konusunda yatırım yapmasına rağmen kamyon üretimi konusunda 1980'lerin başına kadar herhangi bir yatırımı bulunmamaktaydı. Bu dönemde Türkiye'de araç ithalatında kısıtlamalar olduğu ve yerli üretimlerin de kalite olarak Ford ile rekabet edemediği için kamyon pazarında Ford Otosan tek başına kalmış ve pazarın neredeyse %80'ine hakim olmuştu. Mercedes-Benz pazarda önemli bir müşteri kitlesi gördüğü için bu sebeple 1984 yılında Türkiye'de kamyon üretmek amacıyla Aksaray ilinde bir fabrika kurmuştur.
Fabrika kurulmadan önce 1978 yılında Mercedes'in Türkiye distribütörü olan Mengerler firması Almanya'dan Türkiye'ye 10 silindirli Mercedes kamyonları getirmişti. Ancak bu getirilen kamyonlar çok yakıt harcadığı için Türk nakliyecilerin gözünde Mercedes kamyonları çok yakan kamyonlar olarak kalmıştır. Mercedes fabrikası 84 yılında açılmış ve 84 yılında da aynı yıl faaliyetlerine başlamıştır. Mercedes-Benz kamyonlarının ilk üretimleri 1986 yılında tamamlanmıştır. Kamyonların lansmanı Ekim 1986'da her kamyoncunun gönlünde bir yıldız yatar sloganıyla yapılmıştı. Ancak yeni kurulan fabrikada ilk etapta Almanya'da üretilen kamyon modelleri olan 26-22'ler üretilmesine rağmen bu modeller de Mercedes'in kötü imajı nedeniyle Türk nakliyecileri tarafından pek rağbet görmemişti. Aksaray Kamyon Fabrikası'nın ürün gamında ilk günden beri sorunlar vardı. Almanya'da başarı kazanmış olan 26-22 modeli Türkiye'nin şartlarına tam olarak uyum sağlayamamıştı. Ayrıca Mercedes-Benz markasının sektörde henüz yeterince benimsenmemesi de Mercedes-Benz Türk'ü ilk yıllarda yerel kamyon pazarında istediği başarıyı elde etmemesine neden olmuştu. 80'li yıllarda Ford Otosan yeni kamyonu Ford Cargo ile Türkiye kamyonculuk tarihinde en başarılı dönemini yaşıyordu. İlk olarak 1981 yılında üretimine başlanılan Cargo, 1983 yılından itibaren Eskişehir İnönü fabrikalarında üretimlerine devam edilerek Türk nakliyecileri tarafından çok sevilen modeller haline gelmişti. O yıllarda yoldan geçen her 10 kamyonun neredeyse 6-7'si Ford Cargo kamyonuydu. Bu başarı 1991 yılı itibariyle Ford Otosan'ın 20.000 Cargo kamyon üretip satmasıyla da tescillenmişti. 80'li yılların sonu ve 90'lı yılların başı kamyonculuk açısından önemli bir dönüm noktasıydı. Bu dönemde Ford'un bir diğer yerli rakibi BMC 10 tekerli yarı yataklı kamyonlar üretmişti. Bu durum Türk nakliyeciler tarafından hem fazla tonajlı nakliye yapma hem de yolda istirahat edebilme açısından oldukça sevildi. O yıllara kadar 8 tekerli yataksız kabin kamyon üreten Ford, 1989 yılında Türk mühendisleri orijinal kargo kabinini yataklı olarak tekrar tasarlamış ve kargoyu 166 beygir gücünde 10 teker olarak üretmişti. Bu yeni modelin adı Ford Cargo 2517 idi. 2517 modeli geniş yataklı kabini, seri rampa çıkışı ve 25 ton yüksek tonaj hattıyla Türk nakliyecilerden geçer not almayı başarmıştı. 10 tekerli yüksek tonaj hattına sahip olan 2517 modeli eski kamyonlara göre göze hoş gelen kabin yapısı, rahat ve konforlu yolculuk imkanı ve uzun yolculuklarda ev konforunda bir yatak sunarak Ford hayranlarının gönlünde taht kurmuştu bile. Ancak yüksek tonajlarda kullanılan bu kamyon düşük motor gücü nedeniyle istenilen performansı ve yakıt verimliliğini sağlamıyordu.
Bunun üzerine Ford yetkilileri 185 beygir gücünde yeni bir motor geliştirdiler. Bu motor Türk mühendislerinin de katkılarıyla Eskişehir Ford Otosan fabrikalarında üretildi. Geliştirilen yeni motor ile donatılan 2520 model numaralı 25 tonluk kamyonlar 1991 yılında piyasaya sunuldu. 2517 ile aynı segmentte üretilen bu kamyon daha seri ve daha az yakıt tüketen motoruyla adeta kapış kapış satılmaya başladı. Mercedes kamyon alanında Türkiye'de daha emeklerken Ford uzun yolun tozunu arttırıyordu. Mercedes kamyon fabrikasında işler yolunda değildi. Avrupa'da başarılı olmalarına rağmen Türkiye'de istenilen başarıyı elde edememiş ve bir kısır döngünün içine düşmüştü. Bu döngüyü kırmak için yeni modellere ihtiyaç vardı. Ancak Almanya'da üretilen modeller Türkiye pazarında talep görmüyordu. Türkiye'nin ihtiyaçlarına uygun, ekonomik ve Türk nakliyecilerin taleplerini karşılayabilecek bir model gerekiyordu. Bu doğrultuda Türk nakliyecilerin görüşleri alınarak ülkemize özgü bir model olan ve sadece Türkiye'de üretilen 2517 kamyonu geliştirildi. Ancak bu model başlangıçta Daimler-Benz firması tarafından kabul görmedi. Sonrasında ise Almanya'daki Daimler yönetimi zorlukla da olsa ikna edilerek yeni model 1991 yılında üretilip pazara sunuldu. Türkiye'nin yol ve kullanım koşullarına uygun olarak üretilen bu kamyon piyasada büyük ilgi gördü ve güçlü satış rakamlarına ulaştı. Artık taşlar yerine yavaş yavaş oturmuştu. Mercedes-Benz Türk, Ford ile rekabet edecek yeni bir model geliştirmişti. Ancak 2517 modeli ilk deneyim ürünüydü ve tam rekabet için bazı aksaklıkları vardı. Rakip firma pazara 2520 modelini sunarak adeta bir gövde gösterisi yapmıştı. Pazardan gelen geri bildirimlerle hemen aynı segmentte yeni bir model için hazırlıklar başlatıldı. 2517 modelinin satışa çıkmasından tam bir yıl sonra 1992 yılında Türkiye'nin 25 tonluk kamyon pazarına yeni bir yıldız doğdu. 1992'de pazara sunulan 2521 modeli ile Mercedes-Benz 25 tonluk kamyon pazarında ilk kez ürün liderliğine yükselecekti. Bu model o kadar sevildi ki neredeyse bütün nakliyeciler Mercedes-Benz'in konforlu, ultra ekonomik ve güçlü motorlu performansına aşık oldular. Uzun yolda otomobil konforu sunan, yataklı kabiniyle ev rahatlığı sunan bu model her kesim tarafından ilgiyle karşılandı ve ilk defa Ford kamyonları ikinci plana itilmişti. Hem Ford Cargo 2520 modeli hem de Mercedes 2521 modeli 90'lı yıllarda Türkiye'de üretilmiş ve yerli statüde satılan Türk nakliyecilerine özel olarak geliştirilmiş modellerdi. Bu iki kamyon modelinin altyapısı ve teknik mühendislik çalışmaları yabancı kaynaklardan sağlansa da kabin ve şase yapısı Türk mimarisiyle geliştirilmişti.
Bu iki modelin de dünyanın başka bir ülkesinde üretimi yapılmamıştır. 2000'li yıllara kadar birbirleriyle kıyasıya rekabet içinde olan bu modeller 2000'li yılların başında 40 ayak kamyon olarak tabir edilen kamyonların piyasaya sürülmesiyle popülerliklerini yitirmiştir. Bu iki modelin bir diğer özelliği ise kabin yapılarının kendilerinden sonra gelen modellerde kullanılmamasıdır. Hem Ford hem de Mercedes dünya genelinde nasıl kabin üretimi yapıyorsa Türkiye fabrikalarında da aynı kabine sahip kamyonlar üretmiştir. Bu modeller Türk nakliyecisine özgü ilk ve son kabin yapısı olmuştur. Bu iki modelin teknik özelliklerini incelediğimizde birbirlerine üstünlük sağlayacak çok fazla özelliklerinin olmadığı, genelde benzer özelliklere sahip olduğu görülmüştür. İki kamyon da fabrika çıkışı 10 teker olarak üretilmiştir. Ford Cargo 2520 ve Mercedes 2521'ler 25 ton basar ağırlığa kadar tonaj haddine sahipti. Bu ne demek? Yani araç yüklü bir şekilde 25 tondan ağır olamaz anlamına geliyordu. Yükleyeceği yükün ağırlığı aracın ağırlıkları çıkarılınca ortaya çıkan miktardı. Ağır ticari araçların boş ağırlıkları genellikle model, konfigürasyon ve donanım seviyesine göre değişiklikler gösteriyordu. Yani kamyonun üzerindeki ahşap ya da farklı türde bir karoser varsa bu taşıyacağı yükün miktarını değiştirmekteydi. Bu ne demek oluyor? Kamyon ne kadar hafifletirsek o kadar fazla tonda yük taşıyabileceğimiz anlamına da geliyordu. Mercedes 2521 modeli 6 silindirli 211 beygir güç üreten dizel motora sahipken Cargo 2520'ler ise 6 silindirli 185 beygir güç üreten dizel motora sahipti. Motor performansı açısından Mercedes öne geçerken yakıt performansı açısından Ford 2520'ler daha avantajlı konumdaydı. Şanzıman yapısı 2520'ler takviyeli 6 vitese sahipken Mercedes 2521'ler ise çarpmalı 8 ileri vitese sahipti. İki kamyonda geniş bir iç mekan ile kullanıcılarına konforlu bir sürüş sağlarken kullanıcı deneyimlerine göre Mercedes 2521'ler konfor açısından o yıllardaki en konforlu kamyonlardı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda Türkiye yollarında yüz binlerce kilometre yapmış ve tonlarca yük taşımış iki efsane modelin üretim sürecini ve teknik özelliklerini karşılaştırdık. Sizlerin de bu kamyonlar hakkında ilave etmek istediği herhangi bir özelliği varsa lütfen yorumlarda belirtiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.